Yusuf herkesi ortaya tepeliyoruz diyorlar.
Atın abi.
Ne yapacağız?
Aynen.
Öleceğiz.
Herkes ortaya tepeleyecekler.
Öldük o zaman.
Deathmatch olacak. Yunus'la ve Erenay'a bir...
Tam weakness veriyormuş.
Aa tamam, kaçmak için zamanımız olacakmış. Ortaya geldik, ortaya geldik.
Küfür diye sayıyor.
Aa,
Weakness var, weakness var 16 dakikalık.
aa doğru doğru.
Okey gel bir duvara gel, bir duvara gel, bir duvara gel.
Tıklayın şu linke.
Tamam okla. Gitti bire.
Aa çok iyi.
Tamam.
Erenay kaldı. Erenay kaldı.
Arşan Şen yaklaşıyor, Arşan Şen yaklaşıyor, Poyraz da yaklaşıyor. Arşan Şen'i dalalım mı bir anda? Rıvay hazır mısın? 1 go.
Erenay, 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 Erenay'a dikkat, Erenay'a dikkat.
Erenay'a bir ok atın. Erenay tam çıkmışken bir ok atın kafasına. Tam çıkmışken.
Poyraz, Poyraz, Poyraz.
Nerede? Geldi mi?
Oh!
Hadi.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Yes, o da gitti.
Oh yes. Hadi Yusuf, lav, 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 lav.
Erenay'ın canı az. Yusuf, Erenay'ın bir vuruşluk canı var. Bir kritiğine bakar.
Bir dakika.
Hadi Erenay, Erenay, önce Erenay.
Aynen.
Manhunt gibi, hadi Yusuf, Manhunt gibi, hadi. Erenay geldi, Erenay geldi.
Ya abi ya.
Hayır.
Aa,
Abi ya.
Kaç kalp, kaç kalp? Abi
Oğlum tava bak.
çok az.
bire 1.5.
1.5'a 1.
Yusuf kaçtım ben.
Kaçıyorum, gidiyorum. Ben de kaçtım bu arada. Lan burada da birileri var.
Abi çok yap.
Lan ne oluyor? <laughs> Ben herkesin etrafında
Buluşalım.
Abi
geziyorum oğlum.
lan ölmüyorsun bile.
<laughs> Hayır.
Kapı yap kapı.
<laughs> Hayır. Oğlum bana gelmeyin, şaka mısınız? Altını vereyim mi? <laughs> Sizde kaç tane var? Abi Peach kenara altın elma attım dedi. Nerede bakın Allah aşkına. Çok lazım. Ayıp.
Suda, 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 arkanda, suda, arkanda.
Nerede?
Ha burada burada. Aynen aynen. Ha, helal.
Aynen. Sağını da kapat, sağını aç.
Ben ok atacağım lan. Gelin lan buraya. <laughs> Şaka şaka şakaydı şakaydı.
Sağını kapat.
Sağını kapat.
Geldi. Alan geldi.
Okey.
Hayır hayır hayır. Helal.
Çok iyi, çok iyisin. Tamam, tamam.
Aha.
Abi.
Aha.
Ben kalemi yapıyorum.
Abi ben
Kavga dövüş, kavga dövüş. Kapat her tarafını.
Adal seni okuyor, Adal seni okuyor. Dikkat et. Adal sana okuyor.
Tamam tamam tamam. Abi dur ben bunları... Ya hayır hayır hayır.
Abi bir oka gidersin.
Ya hayır ya hayır ya. Ayıp ya.
Hayır ya. Yusuf özür dilerim.
Kapatıyordum ya abi.
TNT yapayım mı Poyraz? TNT yapıyorum.
Kanka.
İzle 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 izle.
Yap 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 yap.
Ne yaptın, ne yaptın? Aha.
İzle.
Geri gel, geri gel, geri gel. Çok iyisin. Oo!
Of! Of!
Kim yaptı onu? Oha Peach. Abi Peach'ler alıyor. Hadi Peach. Aldılar mı? İki kişi aldı. Hadi. Alırlar. Aa bitti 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 bitti.
GG GG, bizim yan takım kazandı.
GG.
Sıkıntı yok.
<laughs>
GG. Paralar ona göre bölüşeceğiz.
Bizim yan takım kazandı. GG let's go.
Hiç dert değil.
Herkes iki kişi tamam mı?
Geliyorum yanına.
Biz dört kişiyiz. Let's go.
Bence girelim artık, tamam. Girin girin girin.
Abi girin abi girin.
Ben destekliyorum. Hadi arkadaşlar yaparsınız.
Vay Göktuğ kardeşim benim ya. Göktuğ kardeşim. Göktuğ. Göktuğ aldım.
Ramazan.
Newton'u ver.
Newton'u da alıyorum.
Lan kim attı boku?
Canı azdır herhalde.
Abi Ramazan çok güzel oynuyor ya reis.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam Ramazan kaldı sadece.
Az kaldı hadi.
Lan.
Hadi. Hadi.
Sadece Ramazan mı kaldı? Let's go!
Hadi bakayım be.
Let's go!
Elinize sağlık.
Ya bir şey diyeyim mi? Ok savaşına girmeden direkt riske girip şey mi yapsak?
Şöyle yavaş yavaş yaklaşıyorum ben. Ne gel? Böyle blok blok yaklaşıyorum.
Ben riske girmeye okeyim bu arada.
Ya ulan ölürsek de gururumuzla ölelim be.
Aynen öyle bak.
Gel gel.
Eğer bize doğru koşarlarsa ilk yapacağınız şey Gapple yemek olsun bu arada.
Fortnite taktiği arkadaşlar. Dur, burası Çanakkale cephesi oldu, gel gel.
Girelim mi?
Abi Turan taktiği.
Gapple basın, Gapple basın girin, Gapple basın girin.
Turan taktiği ama. Bana dalıyorlar, bana dalıyorlar.
Gel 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 gel.
Vur.
Alın abi alın. Empir alın.
Empire vur, Empire vur, Empire canı az. Empire canı az.
Hakan da canaz. Hakan gitti.
Poyraz'a iyi vurdum.
Poyraz. Poyraz da gitti. Empir mi kaldı?
Kes. Tamam, win win win. Empir Empir.
<laughs>
GG.
Let's go!
Let's go.
GG! Abi ben ne dedim? Kazananlar pova. Bitti bu kadar.